Ama ana planda Alaaddin Bey, siz de katılıyor musunuz? Yani bu bir örnek. Her gün başka örnekler geliyor. Mazlum Kobani böyle konuştu. İşte geçtiğimiz gün Colani başka konuşmuştu. Ama benzer yere varıyordu. Yani Türkiye aslında bu plan için anlaştı. Sadece bu harita cetvelle çizilen zamanında ama şimdi farklı unsurlarla çizilen harita konusunda bir anlaşamıyorlar. El yükseltiyorlar. Bazı tavırlar ortaya koyuyorlar. S-400'dü ya da güvenlik politikalarıydı. Ama anlaşma sağlandı diyor musunuz?
Ya anlaşma sağlanmış olabilir ama bu konuda riskler var, fırsatlar var. Riskler hem dış güçlerden kaynaklanan hem içerideki sosyolojimizden, siyaset yapma tarzımızdan dolayı kaynaklanan yıllardır işte güvenlik kaygıları üzerinden toplumun yönetilmesinin verdiği bir alışkanlık var toplumda. Bir bakış açısı var veya bir geleceği görme noktasında bir kör nokta var. Yani bu da nasıl aşılır toplum psikolojisi açısından bilmiyorum ama şimdi 1 Mart tezkeresinde biz bugünkü işte Mazlum Kobani dediğimiz tiplere ciddi bir fırsat verdik ve bunlar da bu fırsatı değerlendirdi. 1 Mart tezkeresinde Türkiye çekingen davrandığı için yapılsın yapılmasın önemli değil ama bunun sonucu bugün ortaya çıkıyor. Amerika'nın, İsrail'in, Batı dünyasının veya laik seküler çevrelerin müttefiki olarak görüldüler ve Batı medyasında güzellemeler yapıldı. Yani geçen haftalarda bir şeyi hatırlıyorum haber, yani birkaç YPJ'li kadın, YPJ mi o kadın şeyini onu söylüyorlar. Birkaç IŞİD'liye operasyon yapıp yakalayıp götürdükleri noktasında falan ciddi imaj çalışmaları yapılıyor. Yani Batı dünyası burayı böyle görüyor. Biz bizi bölecek bir şey olarak görüyoruz ama fakat devleti yönetenler olaya objektif bakmak durumunda. Şimdi belki burada Türkiye dengeyi sağlamak için işte Halep'te bayrak asıldı, Emevi Camii'nde namaz kıldık deyip bu tepki gösteren seçmen kesimini buradaki gelişmelere karşı bir denge oluşturup psikolojik ve zihinsel denge oluşturmak üzere şey yapıyorlar. Yani şimdi burayı da abartmamak lazım. Yani buradaki tamam oradaki fetihçi bir zihniyetle değil de hani şu yaklaşımda bulunanlar vardı AK Parti'nin içerisinde. AK Parti'nin tamamı öyle değildir. 100 yıllık yalnızlıktan kurtulacağız diye veya reklam arasına son verdik diyenlerin umarım Türkiye'yi böyle hamasetle 100 yıllık kaoslara sürüklemek durumunda kalmazlar veya bir korku tüneline girmek, reklamdan sonra bir korku filmiyle muhatap etmezler ülkeyi. Yani onların da orada bir sakin bir şekilde bakması lazım. Şimdi Mümtazer Hocam'ın Yıllar önce söylediği bir şey vardı. O zaman kimse ya ne diyor bu insan, gelin bir oturun konuşalım diyen olmadı, linç ettiler. Yani herhalde aydın olmanın gereği de bu. Abdullah Öcalan'ı paşa yapın, Osmanlı böyle yapıyor demişti hocam. Yani yıllar önce ben dikkatimi çeken bir şey vardı ve ciddi bir lince uğramıştı orada yani.
Evet, şimdi de oldu diyor Mümtazer Bey haklı olarak.
Yani şimdi ya bir de hocamın biraz önce söylediğine %100 katılıyorum. Devlet aklıyla baktığınız zaman devlet intikam almaz bakın. Yani devlet adalet sağlar. Yani devleti devlet yapan veya ömrünü uzatan nedir? Uzun ömürlü. Mesela Roma uzun ömürlü. Neden? Roma hukukundan bahsediyoruz. Hukuk varsa, adalet varsa, refah varsa, yani bir görev, yetki, sorumluluk tanımı varsa devlet var yani. Bir de devlet hukuk, adalet, refah, huzur, barış, rıza, sürdürülebilirlik üretmek zorunda. Eğer bunları üretebilen devlet uzun ömürlü olur ve Türkiye eğer bunları kendi içinde üretebilirse zaten bölgenin çekim merkezi olacaktır yani. Bunun yanı sıra da yani Türkiye'yi bazen değerlendirirken böyle emperyalizmi falan ben 20. yüzyılın kavramları olarak görüyorum. Yani şimdi postmodern, modern ötesi bir şey var, devlet var, onu şey var, süreç var, küresel bir süreç var. Onun ötesinde de post-Trump şekilde iletişim kanallarının gelişmesiyle beraber yani bir gerçek dışılığı gerçek gibi algılatma süreçleri var. Burada Türkiye'nin bu konularda da hazır olup gereğini yapabilmesi lazım. Yani eğer biz bu süreci iyi değerlendirebilirsek, yani biz ne istiyoruz? Bunu ben Türkiye'de herkese, Kürt milliyetçilerine, Türk milliyetçilerine, ulusalcılara, bilmem herkese soruyorum. Yani nihai bir onurlu barış mı istiyoruz? Yine Mümtazer Hocama katılıyorum, orada ittifak kavramından bahsetti. İttifak kavramı çok önemli bir kavram. Yani şimdi diyor Kürt kardeşimiz. Niye kardeş olmak zorundayız kardeşim? Vatandaşız biz ya. Kimseyle kardeş olmak zorunda falan değiliz yani. Onlar da bizimle kardeş olmak zorunda değil. Biz niye bir yurttaşlık bilincine ulaşıp ortak bir gelecek hayal edemiyoruz? Eğer biz onurlu bir barış tarafında mıyız? Yoksa yıkıcı bir savaşın tarafında mıyız? Yani dünya küresel güçler, bölgesel güçler böyle bir bölgeye yeni bir dizayn ve barış. Yani nedir barış derken de mesela Irak'ta bir yapı vardı. Şii çoğunluk, Sünni azınlık yönetiyordu. Suriye'de Sünni çoğunluk, Sünni olmayan bir azınlık yönetiyordu. Ama sosyoloji, tarih ve nüfus dayattı. Şimdi normale biniyor belki yani. Bu olaya böyle de bakabilmek lazım. Şimdi biz yani emperyalizmin 100 yıl önce çizdiği şeyleri niye kutsallarımız olarak görüyoruz?
Yani bu fırsatlar da var. Bu fırsatları değerlendirirken de insanlığımızı yitirmemek.
Bakalım işte bu süreçte değerlendirebilecek mi sanırım ya da kim değerlendirecek onu göreceğiz.
Ya kaygılarımız olabilir. Bakın kaygılarımız olabilir. Ama yani kaygılarımız, trafik kazası geçirebiliriz diye kaygımız var. O zaman arabaya binmeyelim. Yani böyle bir şey olmaz. Yani çok basit bir örnek veriyorum ama anlasın bizi şey yapan seyircilerimiz de. Yani şimdi kaygılarımız olabilir. Ama bu kaygıların üzerine
Demirden korkan trene binmez diyor <laughs> Mümtazer hocamız.
akılla, bilimle, tecrübeyle gidebilmek lazım.